Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere 8 Aralık haftasından bahsetmek istiyorum. Açıkçası biraz sevimsiz, zorlayıcı, sıkıcı bir haftaya giriş yapıyoruz. Yani anlatsam mı, anlatmasam mı çok içimden gelmedi açıkçası. Çünkü bu haftanın bayağı bir etkin olan Mars-Satürn karesi etkisine ben girdim <laughs> bugünden itibaren. Yani bir şey yapmak istiyorsun, evet isteğin, motivasyonun var ama sonra bir şey oluyor, kolunu kaldıracak halin olmuyor ya da bir isteksizlik geliyor. Bunun gibi bir şey Mars-Satürn karesi, bir gaz, bir fren gibi bir şey açıkçası. Salı gününden itibaren bunun etkisine gireceğiz ama tabii ki yaklaşan açılarla birlikte bugünden itibaren de etkisi başladı. Biraz böyle depresif, karamsar hissetmek, böyle bir şey yapmak istiyorsun ama sanki bir el sana engel oluyor gibi bir hissiyat verebiliyor. Açıkçası böyle bir durum. Merkür-Uranüs karşıtlığı var hafta ortasında. Sonrasında hafta sonu da Mars-Neptün karesi var ki hiç sevdiğimiz açılar değil. O yüzden bu hafta hem eylemlerimize, hem vaatlerimize, hem imza atacağımız işlere, hem de karşımızda bize teklifle gelinen her türlü iş, proje, anlaşma, her türlü ikili ilişki, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani kanma kandırılma açısından tutun da Mars-Satürn karesi nedeniyle kazalar, sakatlıklar, dünya çapında savaş, patlama, terör, sert söylemler, hani bu tarz tehditkar ve manipülatif hareketler olabilir. Biri balık burcunda, biri yay burcunda. İkisi de değişken olduğu için birçok şartlar, koşullar bu hafta değişikliğe açık. Piyasalarda bir hayli dalgalanmalar, sert yükselişler, bir anda düşüşler, hani bunlar da yaşanabilir açıkçası bu hafta. Hani değerli madenlerin seyrini bu hafta düşünemiyorum bile. Bayağı bir hareketli olacağı benziyor. Haftaya zaten Ay Aslan'la başlayacağımız için direkt eşittir altın biliyorsunuz. Değerli madenlerde güneş altını, aslan altını ifade ediyor. Tabii ki bunların hepsi astrolojik öngörüdür. Yatırım tavsiyesi değildir. Onun da bir altını çizelim. Ay Aslan Burcu'nda ve küçülen ay fazına doğru ilerlerken başlayacağız. Tabii ki dışa dönük, enerjik, öne çıkmak isteyen bir tavırla olmak isteyeceğiz. Ay Plüton karşıtlığıyla bir merhaba diyoruz haftaya. Böyle sabah 10 gibi bir netleşecek bu açı. Bu da işte agresif, sert söylemler, ani çıkışlar, manipülasyonlar, bunlara sebep olabilir. Merkür-Satürn üçgeni var. Neyse ki burada da aklı selim, daha olgun, aklı başında kararlar almak adına bir nebze olsa o uzaklaşan açının etkisiyle biraz destekliyor olacak bizi. Ama Mars-Satürn karelerinde böyle özellikle iskelet sistemi, kemikler, kaslar, yay olduğu için uyluklar, bacaklar, kalça, hani bu bölgeleri anlatıyor. Satürn balıkta ayakla alakalı problemler, hani burada biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Yani vücudumuzdaki o iskelet kas sistemi biraz daha ağrılara açık olabilir, kaza ve sakarlıklara yatkın olabiliriz. Trafikte çok dikkatli olmak gerekiyor.
Umarım zincirleme kazalar olmaz ama terörvari olaylar olabilir gibi duruyor. Umarım olmaz. Salı günü de Ay Aslan'da olacak. Neyse ki Güneş'le üçgen açısı var. Hiç fena değil günün ilk yarısında. Önemli iş başvurular için iyidir. Otorite figürleriyle anlaşmak için iyidir. Ay güneş üçgenleri, bunları da değerlendirebiliriz. Tabii ki fiziksel aktiviteler spor için de iyidir. Ama Mars-Satürn karesini göz önünde bulundurarak sporsal sakatlanmalara, kırıklara ve hani kas kramplarına karşı da dikkatli olunması gereken bir durum. Çok acil değilse önemli ameliyatlar ya da hani bu tarz şeyleri belki biraz ertelemekte fayda var. Çünkü haftanın devamında Mars-Neptün karesi yanılgılara, yanlış teşhise de sebebiyet verebileceği için hani zihin bulanıklığına, biraz yanlış teşhise kanma, kandırılma ve dolandırıcılık açısına da sebep olabilir. Mars-Neptün karelerinde böyle sahte içki zehirlenmeler, gereksiz o kötü bağımlılıklara yatkınlık, hani bunlar da görülebiliyor açıkçası. Ona da dikkat etmemiz gerekir. Bilmediğimiz ilaçları, güvenmediğimiz yiyecekleri kesinlikle tüketmemek gerekiyor. Özellikle cumartesi, pazar ve önümüzdeki pazartesiye çok etki edecek. Çarşamba günü Merkür-Uranüs karşıtlığı var. 29 dereceler dediğimiz analitik derecelerde. Bu da tabii ki nasıl diyeyim, aklıma bir şey geliyor aniden dürtüsel hareket etmek, hızlı karar vermek, karar almak, sonrasındaki gelebilecek olan pişmanlığa. Çünkü iyi düşünüp karar vermeden hani aksiyona geçilirse Merkür-Uranüs karşıtlıklarında çarşambadan itibaren hani bu biraz yanılsamalara, böyle yanlış düşüncelere ve kararlara sebebiyet verebilir. Bu durum dünya çapında elektrik, internet kesintileri, siber saldırılar, bazı sitelerin çökmesi, teknolojik arızalanmalar, sanki bir Merkür Retrosu varmış gibi elektrik, elektronik şeylerdeki arızalara kadar sebebiyet verebilir. Bilgisayarlara çok dikkat etmek gerekiyor açıkçası bu hafta. Çünkü 29 dereceler biraz analitik oluyor. Sismik hareketlilik, hava olaylarındaki muhalefet, uçak kazaları da Merkür-Uranüs karşıtlıklarında görülebilir. Havadaki ani değişim, büyük rüzgarlar bunları da getirebilir. Umarım çok ciddi bir sismik hareketlilik olmaz ama bir volkanik dağ patlamasına kadar hani bir şeyler hareketlenebilir yeraltı ile alakalı diye düşünüyorum. Bakalım, umarım çok ciddi bir şey olmaz. Çarşamba bir 7.58'de 10.20 arasında bir ay boşlukta olacak. Sonra Başak Burcu'na geçecek. Daha titiz, eleştirel, böyle hani her şeyi kılı kırk yararak yapmaya çalışacağız. Ama dediğim gibi bu hafta şartları çok zorlamamak gerekiyor. Yani dediğim dedik çaldım düdük olmamak gerekiyor. Çünkü bir şeyler değişmeye çok yatkın bu hafta. O yüzden hani tükürdüğümüzü yalamak zorunda da kalabiliriz. Çok emin emin konuşmamak lazım. Bu gördüğüm açılara göre bakılırsa hani biraz risk var açıkçası.
Sonra 11 Aralık'ta <clears throat> yani 12 Aralık'tan itibaren artık Merkür Yay burcuna geçiş yapıyor. En azından Akrebin o karanlık, karamsar tarafından Yay burcuna geçtiği zaman biraz daha iyimser olacağız. Ama saftirik ve her şeye inanan bir tarafla da enayi pozisyonuna düşüp kendimizi de kullandırmamakta fayda var. Çünkü Merkür Yay burcunda biraz zararlı çalışıyor. Çabuk kanmaya müsait, her şeye inanabilir. Çok hani derinlemesine konsantre olmakta zorlanabilir, çabuk dağılabilir, bir konuda yoğunlaşmakta zorlanabilir Merkür Yay'da. O nedenle biraz zararda oluyor. Ama buradaki güzelliği bize sezgisel olarak iç sesimizin bize bir şeyleri önceden uyarmasıyla alakalı. İşte o yoldan gitme, hani orası tehlikeli ya da şu kişiden negatif bir elektrik alıyorum, çok da fazla güvenme. Hani Merkür Yay'ın biraz da hani böyle bir gizli psişik özellikleri var, bu kullanılabilir. Sonrasında zaten Plüto'yla da sekstil açıya gidecek burada cumartesi pazar, hani onu kullanabiliriz. Daha böyle aklı selim ilerlemek, daha böyle etkileyici cümleler kurmak. Plüton'un oradaki sekstil açısıyla belki odaklanmamız gereken bir şeye odaklanmak diyebilirim. Tabii ki Mars-Neptün karesi olmasaydı. Bu zehirlenmelere de sebebiyet verebiliyor. Besin zehirlenmelerinden tutun da gazla alakalı zehirlenmeler, işte sobadan dolayı karbon monoksit zehirlenmeleri olabilir. İnşallah olmaz. Yani Mars Neptün'de böyle kolumu kaldıramıyorum. Bir nazar enerjisi var bende. Bir şey yapmak istiyorum ama hiç enerjim yok dedirtebilir. Biraz karamsarlık, hayalperestlik ve hayal kırıklığına neden olabilir. Ben şu olay ve şu kişi hakkında böyle böyle düşünmüştüm, böyle böyle tanıyordum ama hiç de tanıdığım gibi değilmiş. Beni çok hayal kırıklığına uğrattı diyebileceğiniz kişi ve olaylarda cumartesi, pazar maalesef karşımıza çıkabilir. Yani orada dediğim gibi Merkür Plüto sekstili sayesinde belki pazar günü iç sesimize güvenerek hani bize bir şeye karşı uyarıyorsa, bir şey içimizden yapmak gelmiyorsa yapmayalım. Çünkü orada iç sesimiz aslında bizi dürten alarm niteliğinde çalışıyor olacak. Belki o kanma, kandırılmadan bizi ramakkala kurtaracak. Hani gökyüzünde böyle kurtarıcı açılar da var. Bu şekilde bunu dinlemek daha mantıklı olacaktır. Hani hiç de fena değil. Sonrasında zaten Mars Oğlak Burcu'na geçecek. Çok şükür ki. <laughs> Salıdan itibaren önümüzdeki hafta. Hani orada Mars Oğlak'ta tabii ki yücelimde olacağı için daha böyle aklı selim, oturaklı, iyice düşünüp planlayan, dürtüsel, hareket etmeyen, bütçe planlama konusunda hani finans konularında daha başarılı, para biriktirmek ya da doğru, doğru düzgün bir işle alakalı daha böyle sağlam kararlar vermek adına orada Mars Oğlak bize bayağı bir destek sağlayacak. Önümüzdeki hafta biraz daha parlak gözüküyor açıkçası. Yani şu haftayı bir atlatırsak o sisli, puslu, dağınık şey havasından kurtuluyor olacağız.
Hafta sonu Ay terazide kapatacağız aslında. O nedenle biraz daha sosyalleşmek, ikili ilişkiler, dışarıda vakit geçirmek, empati yapmak ama kendimizi kullandırtmadan, kanma ve kandırılmalara dikkat ederek dışa dönük bir hafta sonu geçirebiliriz. Yani çok sevimli bir hafta değil. O nedenle hani o hayal kırıklıklarının ya da üzüntünün getirebileceği yanlış madde, yasaklı madde ya da karbonhidrat, şeker tüketimi gibi durumlara karşı daha dikkatli olalım. Hafta sonu çünkü şişkinlik, ödem bu nedenle de yaşanabilir. O kilolar sonra hiç gitmeyebilir, aklınızda olsun. Evet, çok parlak haberler veremedim ama biraz riskli, iyi yönetilmesi gereken, dürtüsel hareket edilmemesi gereken bir hafta. Bir şey içinizden gelmiyorsa kendinizi zorlamayın dedirten bir hafta. Özetle bu. Ama dediğim gibi riskli sporlar, hızlı araba sürmek ya da bilmediğiniz yollardan gitmek ya da yeni tanıştığınız kişilerin vaatlerine inanmak, bu hafta bunlar çok tuzaktır. Bunlardan olabildiğince uzak durun. Ben uyarayım önceden, benden söylemesi. Evet, şimdilik bu kadar. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Bir de hype ettiyseniz çok memnun olurum. O zaman bayağı öne çıkarıyormuş YouTube algoritmada. Biliyorsunuz bütün gelirler sokak hayvanlarına gidiyor. Haftanın bu sert enerjilerinden kurtulmak, o enerjiyi sağaltmak istiyorsanız sadaka vermek, sokaktakileri gözetmek ki havalar bayağı soğuyor. Hani o biraz daha size hem iyi gelecektir hem de onların sadakası sizi belki öngöremediğiniz birçok kaza ve beladan koruyacaktır. Aklınızda olsun. Hani böyle bir uyarıda da hani bulunabileyim, tavsiyede demek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Beğenin, abone olun, hype edin, beni mutlu edin. Çok iyi bakın. Kanma ve kandırılmalara dikkat. Hoşça kalın.